Efendim? Sen ne dedin canım?
Sana güveniyorum babacığım.
Artık kim beni yıkabilir ki? Kim? Onları buradan çıkaracağım. Sana söz veriyorum.
Biliyorum babacığım.
Ah canım. Kızım benim.
Kolay gelsin oğlum.
Sağ ol anneciğim.
İyi şanslar abicim. Canım.
Daha önceki ifademde de beyan ettiğim gibi biz arkadaşları daha önceden tanıyorduk Sayın Hakim. Otobüslerinin sabaha karşı olduğunu, Ankara'ya dönmeden önce bize ziyaret amacıyla uğradıklarını söylediler.
Otur. Sen anlat.
Arandıklarını bilmiyorduk. Biz sadece onları evimizde misafir ettik. Önceden tanıdığım öğrencilerdi.
Merhaba Selma teyze.
Merhaba Rıza.
Merhaba.
Rüyacığım biraz dolaşalım mı? Daha çok bekleyeceğiz.
Olur ama fazla uzaklaşmayalım, tamam mı?
Tamam bir tane.
Biz dışarı çıkıyoruz.
Hadi siz çıkın.
Hadi görüşürüz.
Sen de gelir misin?
Yok Rüyacığım, gelemem.
O kadar çok istedi ki kıramadık. Yasemin ve Necdet bırakılmazlarsa büyük hayal kırıklığı yaşayacak.
Bu kadar yükü nasıl kaldıracak bakalım o küçücük omuzları?
Sen gel.
Ben de gelemem bir tane.
Biliyor musun? Bu sabah Ahmet'e baba diye hitap etti.
Ne diyorsun? Çok mühim bir haber. Nasıl oldu, birdenbire mi?
Evet, birdenbire. Ahmet salona girmeden hemen evvel. Ahmetciğim nasıl mutlu oldu görmen lazım Rıza. İçeri adeta uçarak girdi.
Rüyanın bu zaman zarfında sizde kalması iyi fikirdi Selma. Ahmet'le yakınlaşmalarına sebep oldu.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Ha, bu arada Işık evleniyor biliyorsun değil mi?
Öyleymiş. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun da Yaşar'ı sevdiremedik gitti bizim çocuklara. Baksana hallerine. Yüz yüze bakamaz oldular. Aslında çok üzülüyorum bu işe.
Belki biraz oluruna bırakmak lazım artık. Çünkü çözümü yok. Fazla zorlama bence.
Senin yüzünden geç kaldık. Heh, işte buradalar.
Başladı mı mahkeme?
Başladı. Yarım saate yakın oldu.
Müvekkilim Yasemin Ünsal ve Necdet Aygün'ün aranmakta olan iki öğrenciyi evlerinde misafir etme amaçları Türk konukseverliğinden başka bir şey değildir. O gün evlerinde sakladıkları iddia edilen iki öğrencinin arandıklarını müvekkillerimin bilmesi mümkün değildir. Daha önceden tanıdıkları iki genç otobüsle Ankara'ya gitmeden ziyaret için uğradıklarını söylemişlerdir. Onlar da gayet normal tekliflerini kabul etmekte bir mahsur görmemişlerdir. Bunda şüphe uyandıracak bir durum yoktur. Durum bundan ibarettir.
İnşallah bir an evvel sonuçlanır şu dava.
Geliyorum bir dakika.
Çok endişeliyim.
Hoş geldin Güzide.
Evde oturup bekleyemedim Lale. Dayanamadım geldim. İnşallah kötü bir şey yapmadım.
Durup dururken iş çıkardılar.
Hayır, kötü bir şey yapmadın. Gel şöyle duralım.
Görüyor musun? Küçücük bir tedbirsizlik ne işler açıyor insanın başına. 2 aydır içerideler.
Ya.
Artık çok dikkatli olmak lazım, çok. Çocuklara da söyleyelim, böyle misafirlik bundan böyle olacak şey değil.
Bu sebeple her iki müvekkilimin de mağduriyetlerine yol açmaması için tahliyesine karar verilmesini takdirlerinize sunuyorum.
Buyurun.
Daha önce yazılan ve cevabı gelmeyen evrakların beklenmesi, tahliye taleplerinin kabul yolundaki görüşümüzü arz ederiz.
Bu konudaki düşünceniz nedir? Tamam. Gereği düşünüldü. 1. Daha önce yazılıp cevapları gelmeyen evrakların beklenmesine. 2. Suçun vasıf ve mahiyeti ve delillerin toplanmış olması dikkate alınarak her iki sanığın tahliyelerine. 3. Başka suçtan tutuklu ve hükümlü değillerse salıverilmeleri için savcılığa müzekkere yazılmasına ve ikametgahları sabit bulunduğundan
İzninizle. Lale, bize biraz müsaade eder misin? Güzide ile yalnız konuşmak istiyorum.
Tabii babacığım.
Kusura bakmayın. Biliyorum gelmemem lazım da ama dayanamadım. Çok merak ettim.
Dinle, sana bir özür borcum var Güzide. Olaylar benim sandığım gibi değilmiş meğer. O gün sana çok kaba davrandım. Beni affedebilecek misin?
Estağfurullah. O günler herkesin birbirini yanlış anladığı günlerdi. Dışarıdan bakınca görünenler aldatıcıydı.
Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim.
Şimdi içim rahatladı.
Benim de.
Anne!
Hakim tahliye kararı verdi.
Oh, çok şükür.
Çok şükür.
Aman ya, sonunda.
Gördün mü anne, söylemiştim sana.
Biliyordum böyle olacağını.
Annem.
Babacığım.
Bak gördün mü? Çalıştın, kurtardın bizi sonunda.
Ben mi?
Evet.
Gördün mü babacığım? Sana güveniyorum. Onları kurtaracaksın demiştim.
Ben de sana bunu başaracağıma dair söz vermiştim.
Biz babamla birlikte çok çalıştık. O kitaplardan not aldı. Ben de kağıtları dosyalara koydum.
Aferin, çok iyi yapmışsın Rüyacığım.
Gel böyle, gel.
Görüşürüz.
Nereye götürüyorlar onları? Hani eve gidecektik?
Önce kaldıkları yere gidecekler. Oradan da serbest bırakılacaklar. Merak etme. Birkaç saat içinde evde olacaklar.
Teşekkür ederim.
Canım. Ben de sana teşekkür ederim bir tanem.
Kimse dağılmasın. Buradan doğru bize gidiyoruz. Emine bize bir şeyler hazırladı.
Hangi ara hazırlık yaptınız?
Bizim Emine beceriklidir bilirsin. Kaşla göz arasında bir şeyler yapmış işte. <laughs>
Teşekkürler Ahmet abi.
Sen de Emine'den bir şeyler öğrensen iyi olacak ya.
Teşekkür edecek bir şey.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.